Küllerinden yeniden doğan bir milletin, imkansızı başaran kahramanların ve gökyüzünde sonsuza dek dalgalanacak o şanlı bayrağın destanına hoş geldiniz. Bu hepimizin hikayesi, milli mücadelenin öyküsü. Her şey Birinci Dünya Savaşı bittikten sonra başladı. Osmanlı Devleti 1918 yılında MondrosAteşkes Antlaşması'nı imzalamak zorunda kaldı. Bu anlaşma ne yazık ki vatan topraklarımızın kapılarını düşman askerlerine sonuna kadar açtı ve güzel yurdumuz dört bir yandan işgal edilmeye başlandı. İngilizler, Fransızlar, Yunanlılar, İtalyanlar, Ermeniler. Düşünsenize, vatanın her bir köşesi birer birer düşman çizmeleriyle çiğneniyordu. Sanki gökyüzüne kapkara bulutlar çökmüştü. Pek çok kişi artık her şeyin bittiğini düşünüyordu. Ama hayır, bu bir son değildi. Tam tersine, esaretten kurtuluşa, karanlıktan aydınlığa uzanacak o büyük mücadelenin sadece ilk adımıydı. Şimdi gelin hikayemizin ilk bölümüne gidelim. O karanlık günlere ve o karanlığı yırtıp atan o ilk umut kıvılcımına. Tarihler 15 Mayıs 1919'u gösteriyordu. Ege'nin incisi İzmir düşman tarafından işgal edildi. İşte tam o anda HasanTahsin adında yürekli bir gazeteci vatanını savunmak için bir adım öne çıktı ve işgalcilere tarihin ilk kurşununu sıktı. O kurşun bütün yurda yayılacak direniş ateşinin ilk kıvılcımı olacaktı. Hasan Tahsin'in yaktığı bu ateş çok kısa sürede bütün Anadolu'ya yayıldı. Millet kendi imkanlarıyla bir araya gelip Kuvayi Milliye, yani Milli Kuvvetler dediğimiz direniş birliklerini kurmaya başladı. Ama bu güçler dağınıktı. Onları birleştirecek, hepsini tek bir yürek haline getirecek bir lidere ihtiyaç vardı. Ve o lider, milletin bütün umudunu omuzlarına alarak yola çıktı. Şimdi o umut dolu yolculuğun adımlarını hep birlikte görelim. Mustafa Kemal 19 Mayıs 1919'da Samsun'a ayak basarak milli mücadele meşalesini yaktı. Oradan hemen Havza'ya geçti ve bütün yurda "İşgallere karşı sesinizi yükseltin" çağrısı yaptı. Ardından Amasya'da tarihe geçen o unutulmaz sözü söyledi. "Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır." Artık kurtuluşun parolası belliydi. Gücümüz milletin ta kendisiydi. İşte bu ses bütün Anadolu'yu bir anda sardı ve milleti tek bir amaç uğruna birleştirdi. Peki nasıl tek yürek olduk? Gelin ona bakalım. Önce Erzurum'da, daha sonra da Sivas'ta çok önemli toplantılar, yani kongreler yapıldı. Erzurum Kongresi'nde "Vatan bir bütündür, asla parçalanamaz" kararı alındı. Sivas Kongresi'nde ise yurdun dört bir yanındaki bütün direniş grupları tek bir çatı altında birleştirildi. Yani artık dağınık savaşan güçler yoktu, tek bir ordu gibi hareket eden bir millet vardı.
Ve sonra en önemli adım atıldı. 23 Nisan 1920'de, yani siz çocukların bayramı olan o güzel günde Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Biliyor musunuz bu ne demekti? Artık bu vatanı milletin kendisi yönetecek demekti. Egemenlik tamamen millete geçmişti. Meclis açıldı, millet tek yürek oldu. Şimdi sıra neye gelmişti? Tabii ki vatan topraklarını düşmandan temizlemeye. Şimdi cephelerde yazılan o inanılmaz kahramanlık destanlarına bir göz atalım. Savaşımız üç ana cephede devam etti. Doğuda KazımKarabekir komutasındaki ordumuz Ermenilere karşı zafer kazandı. Güneyde halkımız Fransızlara karşı Urfa'da, Antep'te, Maraş'ta unutulmaz bir direniş gösterdi. En zorlu savaşların yaşandığı Batı cephesinde ise İsmet Paşa komutasındaki düzenli ordumuz Yunanlılara karşı vatanı savundu. Bu kahramanlardan biri de Sütçüİmam'dı. Maraş'ta Türk kadınlarına saygısızlık yapan düşman askerlerine karşı ilk kurşunu sıkarak bütün şehrin ayaklanmasını sağladı. İşte onun bu cesareti Maraş'a kahraman ünvanını kazandırdı. Ve işte vatan sevgisinin belki de en dokunaklı, en yüce örneklerinden biri. ŞerifeBacı. Kurtuluş Savaşı sırasında kucağında küçücük bebeğiyle cephedeki askerlerimize mermi taşıyordu. Yolda korkunç bir kar fırtınası bastırınca cephaneler ıslanmasın diye üzerindeki tek yorganı onların üstüne örttü. Kendisi ise donarak şehit oldu. Bu vatan işte böyle büyük fedakarlıklarla kurtarıldı. Doğu ve Güney cephelerindeki zaferlerden sonra artık bütün gözler savaşın sonucunu belirleyecek olan Batı cephesine çevrildi. Artık o nihai zafer ve özgürlük anı çok yakındı. Tam 22 gün ve 22 gece. Evet, yanlış duymadınız. Sakarya Meydan Muharebesi'nde ordumuz düşmana karşı tam 22 gün boyunca göğsünü siper etti. Bu savaş Kurtuluş Savaşı'nın adeta dönüm noktası oldu. Milletimizin sabrı ve azmi düşmanın gücünü işte burada kırdı. Sakarya Zaferi'nden sonra sıra son ve en büyük adıma gelmişti. Başkomutan Mustafa Kemal, büyük taarruz için o tarihi emri verdi. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri. Bu emirle birlikte kahraman ordumuz düşmanı vatan topraklarından sonsuza dek atmak için adeta şaha kalktı. Büyük taarruzla düşman ordusu darmadağın edildi. Ordularımız İzmir'e girdi ve vatan toprakları tamamen kurtarıldı. Sonra önce Mudanya Ateşkesi'yle silahlar sustu, ardından da Lozan Barış Antlaşması'yla yeni Türk Devleti'nin bağımsızlığı bütün dünya tarafından resmen kabul edildi. Savaş bitmiş, o büyük zafer kazanılmıştı. Peki şimdi ne olacaktı? Şimdi sıra bu zaferi sonsuza dek yaşatacak yepyeni bir devlet kurmaya gelmişti.
Ve takvimler 29 Ekim 1923'ü gösterdiğinde o büyük gün geldi. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları Türkiye Cumhuriyeti'ni ilan ettiler. Artık egemenlik, yani ülkeyi yönetme gücü kayıtsız şartsız milletin kendisinin olmuştu. Şunu asla unutmayın. Bu topraklar hiç kolay kazanılmadı. Bu zafer, bir milletin birlik ve beraberlik içinde olduğunda neleri başarabileceğinin en büyük kanıtıydı. Atalarımız bu vatanı ve bu bayrağı bizlere emanet etti. Şimdi o kutsal emaneti göklerde dalgalandırmak ve sonsuza dek korumak görevi, işte o görev sizindir.